Bunlar Lut kavmi, bunlar Sodom ve Gomorra, bunlar Pompei halkı. Çok fazla duyarsınız sapkınlıkları sonucu taşa çevrilen bu Pompei halkını. Peki bu görüntülerdeki insanlar gerçekten taşlaşmış insanlar mı? Anlatayım. Tarihler milattan sonra yetmiş dokuz yılının yirmi dört Ağustos'unu gösterdiğinde günümüzde İtalya'nın Napolis'inde bulunan Pompei şehrine dokuz kilometre uzaklıktaki Vezüv yanardağı patlar ve patlama sonucu kül yağmuru başlar. Ama kül deyince aklınıza üfleyince uçuşan kül gelmesin. Yanardağların külleri mikroskobik cam kıvamında aşırı keskin ve ağırlardır. Kül yağmurundan kaçışan Pompei halkı evlerine sığınırlar. Ama çatılarda biriken küllerin ağırlığı sonucu evlerin çatısı çöker. Ve patlama sonucu ortaya çıkan kükürtün ortaya çıkardığı sülfür dioksit gazı insanları öldürür. Zira gazı soluyanın yaşama şansı yoktur. Bundandır ki kimisi uykusunda, kimi dua ederken, kimi ise korku ile Azrail'in gelmesini beklerken ölür. Sonuç olarak koca şehir volkanik küllerin altında insanlarla beraber kalır ve zamanla volkanik küller taşlaşır. Bundan dört yüz sene sonra Hristiyanlara o yıla kadar eziyet eden Roma Hristiyan olur. Bu sefer de Roma İmparatorluğu pagan Romalılara eziyet etmeye başlar ve eski pagan Roma'dan kalan her şeyi yok eder. Bir yer hariç, volkanik küllerin altında kalmış Pompei. Pompei bu yağmadan kurtulur. Zira şehir taşlaşmış volkanik küllerin altında ebediyettedir. Ve on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde arkeolog Giuseppe Fiorelli Pompei'yi keşfeder. Ama şehirdeki taşlaşmışlığı kaldırdıkça ara ara boşluklar görür ve bu boşlukların insan bedeninin oluşturduğu boşluklar olduğunu fark eder. Kül ve tüfün içinde kalan insanların vücutları çürüyünce kül tabakasında boşluklar kalmıştır. Arkeolog Fiorelli bu boşluklara alçı döker. Çıkan alçı kalıplarının sonucu inanılmazdır. İnsanların bedenlerinin ölüm anındaki hallerinden yüzlerindeki acıya kadar detay belirgin bir şekilde ortaya çıkmıştır. Yani anlatılan gibi Pompei'de bulunan taşlaşmış insan bedenleri insan yapımı alçı kalıplarıdır. Helak yorumlarının olmasının sebebi ise Pompei'nin bir liman şehri olması sonucu denizcilere işaret olması adına limandan itibaren yollardaki taşlarda gözüken erkek cinsel organı kabartmasıdır. Ve bu kabartmalar genel eve giden yolu işaret ediyordur. Dini otoriteler de bunu sapkınlıktan dolayı helak oldular diye yorumlar. Günümüzde hala Pompei kazıları ve alçıyla insan kalıpları çıkarılmaya devam ediliyor. Velhasıl Pompei'de taşlaşan insan bedenleri değil, adeta o an duran zamanın ta kendisiydi.